Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Bugün bahar tadında bir pratik yapmak için buluştuk. Yani hedefimiz açılmak, esnemek ve parlamak. Hadi başlayalım. Dizlerin üstüne, ellerin üstüne gel. Dört ayakta buluşalım. Hemen pratiğe giriş yapacağız. Pratik boyunca nefes akışında olsun odağın. Burnundan nefes alıp burnundan nefes vermeyi unutma. Ve dizlerini kalçanın altına yerleştirdikten sonra ellerin omuzlarının altında, sonra ellerini bir adım kadar, bir iki adım kadar öne yürüt. Şöyle birazcık kalçanı sağa sola salla. Ve aldığın nefesle hafifçe ağırlığı öne verirken omuzlar geride, göğsünü aç. Verdiğin nefesle çocuk pozuna gelmek ister gibi kapan geriye. Omurganı yuvarla. Tamamen kalçan topukların üstüne gelmek durumunda değil. Hadi öne gel, bir kez daha açıl. Burada bu sefer kalçanı da öne düşürebilirsin. Sanki kobra veya yukarı bakan köpek gibi. Ve ver nefes, gel geriye kapan. Kendi temponda akışına devam et, öne gel. Açıl, gel geriye. Yuvarla omurganı ve kapan. Al nefes, açıl. Ver, kapan. Devam. Hadi bir tur daha. Ve nefesini verdikten sonra tekrar al nefes, öne gel, açıl. Ve buradan dirsekleri bükerek yavaş yavaş yüzüstü. Böyle birden bırakma kendini, matına yerleş. Alnını yere bırak, ellerini matının dışına getirebilirsin. Veya omuzların altında da kalabilir. Aldığın nefesle minik bir kobraya açıl. Omuzlar geride, göğüs açık. Ver nefes, kapan. Al nefes, açıl, bir dalga hareketi gibi. O ritmi yakala, verdiğin nefesle kapan. Beline yük biniyorsa aç biraz daha ayaklarının arasına. Al nefes, açıl. Ver, kapan ve kendi ritminde buna devam et. Belki kolların uzayabilir belinin esnekliğine göre.
Şöyle bir geriye bükülmeyle, kalp açma pozuyla, postüre de oldukça iyi gelen bir poz. Şöyle bir güzel sırt kasların, bel kasların esnesin, kendini zorlamadan tadında bir hisle sürdür hareketi. Bir sonraki kez nefes alıp açıldığında şöyle bir yukarıda kal. Sol omzundan geriye bak. Sonra sağ omzundan geriye bak. Omuzların geride, göğsün açık. Hadi burada bir nefes daha al. Kalçanı rahat bırak. Ve verdiğin nefesle beraber tekrar alnın yerde, ellerin matının dışındaysa şimdi onları omuzlarının altına al. Ayak parmaklarını tak ve kendini dizlerinin üstüne it. Dizlerini matının genişliğinde aç. Ayak baş parmakların birbirine değsin. Ve ellerinle adım adım geriye yürürken dizlerinin üstünde yukarıda kal. Dik bir omurgayla. Aldığın nefeste kolların yukarıda, omuzlar rahat. Verdiğin nefeste kaktüs kolları açıl, dirsekleri bük, yani kürek kemiklerin yaklaşsın birbirine. Al nefes, uza. Ver kaktüs kollar. Devam. Bunu yaparken kalçan dışarıda kalmasın, kuyruk sokumunu öne toparladığına emin ol. Ve bir sonraki kez nefes aldığında kolların yukarıda kalsın. Şimdi nefesini verirken kollar yukarıda, yavaşça kalçanı topuklarının üstüne getir ve sol el parmak uçların geride. Şöyle geriye doğru sağ kolunla uza, açıl. Burada birazcık sağ omzunu geriye alarak göğsünü gökyüzüne doğru çevirebilirsin. Bakışın yine gökyüzünde olabilir, boynun rahatsa. Birazcık burada kal. Ve aldığım bir sonraki nefesle tekrar sol kolunu da sağdakinin yanına alarak kalçanı yükselt, başladığın yere geri gel. Ve verdiğin nefesle kalçanı topuklarına oturturken şimdi sağ el parmak uçların geride, sol kolunla geriye doğru açıl. Sol omzunu önden geriye yuvarla. Boynun rahat etsin. Nefesini tutma. Ve aldığım bir sonraki nefesle tekrar iki kol yukarıda, kalça yukarıda, omurga uzun, kuyruk sokumunu toparladın öne. Bir kez daha nefesini verirken sol el parmak uçların yerde. Aç kendini geriye doğru. Belki bu sefer kalçanı da yukarıya gönderebilirsin eğer rahat hissedersen birazcık. Özellikle ön bacak ama sağ ön bacak kasını da Güzel stretch eden bir poz. Sağ omuz geride, göğüs açık. Çok zorladıysa bu seni alternatif sunacağım. Sol elinin altına bir blok alabilirsin veya yine aşağıda kalabilirsin. Hadi bir nefes daha al. Verdiğin nefesle kalçan yukarıdaysa onu oturt önce. Sağ kol hala yukarıda ve sol kolunu da yukarı alırken tekrar dizlerin üstüne yüksel. Al burada derin bir nefes. Verdiğin nefesle kalçanı oturturken şimdi sağ el parmak uçların geride, bir kez daha sol kolunla açıl geriye uza. Ve yine alternatif olarak kalçanı da bu sefer kaldırabilirsin. Kuyruk sokumunu öne getir. Nefesini tutma. Al derin bir nefes daha. Nefesini verirken kalçan yukarıdaysa önce onu oturt. Sol kol hala yukarıda. Ve sağ kolu da aldın yanına, nefes alırken bir kez daha kaldırdın kalçayı, omurga uzun. Verdiğin nefesle kaktüs kollara gel. Kürek kemiklerin iyice çekilsin birbirine. Ve ellerini getir geride kenetle. Şöyle omuzlarını önden geriye yuvarlarken dirseklerin uzasın. Burada başını geriye de düşürebilirsin eğer rahatsan veya hafifçe çeneni göğsüne yaklaştırabilirsin. Ensende de güzel bir esneme hissini yakalamak için. Omuzlar geriye doğru çekilmeye devam ediyor. Al derin bir nefes. Asla bu arada beline yüklenme. Her zaman birazcık daha yukarıda kalabilirsin. Bunu rahatlamak için yapıyoruz. O yüzden sakın kendini zorlama. Hadi bir nefes döngüsü daha. Ve verdiğin nefesle ellerini çöz. Kalçanı tekrar topuklarının üstüne oturt. Harika. Şimdi birazcık başını, boynunu çevir. Şöyle bir rahatlasın. Her iki yöne de çevirebilirsin. Hazır olduğun zaman bakış hizan karşıda. Şimdi bir güzel şöyle kan akışını tersine döndürmek için, baş aşağı durmak için modifiye edilmiş bir tavşan pozu yapacağız. Ayak parmakların birbirine değmeye devam ediyor. Dizler kalça genişliğinde açık, oturuşunda şu an bir değişiklik yok. Şimdi ellerini, avuçlarını el parmaklarının arasına açacak şekilde öne getir ve kalçanı hafifçe kaldır. Sanki burada inek pozuna gelir gibi omuzlarını önden geriye yuvarla. Kalça dışarıya açılırken göğsün açılsın bu önde de.
Ve verdiğin nefesle kedi pozuna gelir gibi omurganı yuvarla, başının tepesi yere dönsün. Şimdi ellerini bir adım kadar öne yürütebilirsin. Dirsekleri bükmeye başla ve bu kedi pozundaki yuvarlanmayı hiç kaybetmeden başının tepesini yere yerleştir. Burada başına çok yüklenmeden ellerinden destek alarak dirsekler bükülü. Eğer başın çok rahatsızsa başının altını bir yastıkla destekleyebilirsin. Birazcık burada kalacağız. Nefes akışın devam ediyor. Yine bir terslik hissedersen ellerinle başınla birazcık daha öne gelebilirsin. Baktın çok zorlandın. Sadece alnın yerde kalsın. Ama yastık iyi bir seçenek olabilir. Tabii ki eğer boynunda ciddi bir sıkıntı varsa bu pozu es geçebilirsin. Nefes akışın devam ederken şöyle bir karnını da içeriye doğru, kaburgaların altına doğru topla. Oh, parlamak için şöyle baş aşağı duruş çok güzel. Hadi bir nefes daha. Nefesini boşalttıktan sonra hiç acele etmeden yavaş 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 kalçanı topuklarının üstüne gönderirken başın önde kalmaya devam etsin. Başın önde, minik hareketlerle önce omurganı uzat, dikleştir. Ve en son bakış hizanda karşıya gelsin. Birazcık burada kal ve pozun etkisini hisset. Eğer başın döndüyse tekrar başını öne düşürüp burada kalabilirsin. Birazdan geçer. Nefes ritmini fark et. Ve hazır olduğun zaman aşağı bakan köpekte buluşalım. Bunun için ellerinle öne gel, bacaklar birbirine paralel olsun, ayak parmaklarını tak. Önce dizlerini, sonra kalçanı kaldır. İşte aşağı bakan köpek. Burada istediğin gibi zaman geçir. Belki pedal çevirebilirsin. Belki yukarı aşağı esnemeler yapabilirsin. Veya sabit kalabilirsin. Dizlerin bükülü de sabit kalabilirsin. Hatta bu belki biraz daha rahat gelebilir sana. Ellerinle şöyle iyice it kendini, sırt kaslarının da esnediğini hisset. Göğsünü üst bacaklarına yaklaştır. Ve sonra belki buradan topuklarını ağırlaştırmayı dene. Nefes tutmadan.
Hadi bir nefes döngüsü daha. Ve bakışın iki elinin arasına gelsin. Sağ ayağınla öne büyük bir adım at. Eğer ayağın geride kalırsa elinle destek ol, onu iki elinin arasına getir. Öndeki diz bükülü, arka topuk havada. Al nefes. Verdiğin nefesle kalçayı geriye gönderirken sağ bacağın uzasın, ayağın hala yerde. Ve tekrar al nefes öne, dizini bük. Ver nefes, gel geriye. Piramit pozu gibi düşünebilirsin. Al nefes, dizini bük öne. Omuzlar geride, göğsünü aç, parmaklar hafif, el parmakları. Verdiğin nefesle geriye. Şimdi birazcık burada kalacağız. Bu pozu kolaylaştırmak için yine iki tane blok kullanabilirsin ya da yükseklik kullanabilirsin ellerinin altında. Şöyle göğsünle üst bacağına yaklaş ve başını dizine doğru serbest bırak. Öndeki dizin tamamen düzelsin diye uğraşma. Dizi korumak için minik bir büküklük gayet yerinde olur. Omuzlar rahat. Arka topuğunu bastır geriye doğru. Sanki sol kalçanı öne, sağ kalçanı da geriye almak istiyormuş gibi içeriden minik bir hareket yapabilirsin. Omuzlar rahat. Al nefes. Ver nefesini. Pozdan çıkmadan önce aldığın nefesle belki sağ ayak parmaklarını da kendine çekebilirsin topuğun üstünde ayağı kaldırıp ve verdiğin nefesle sol dizi büktün. Şimdi sol ayağını yere yerleştir. Sağ ayağını da içeriye doğru al. Matını genişlemesine kullanarak şöyle geniş bacaklı bir şekilde yarı yolda ol. El parmak uçların yerde veya yerle buluşmuyorsa yere doğru serbest bırakman da yeterli. Ve kollarını iki yana aç. El parmaklarının arası açık. Burada ayakların karşıya bakıyor ve ayaklarının dışına yönlendir ağırlığını. Omurgan yere paralel olsun. Sanki yarı yolda bir yıldız pozundasın. Bakışında yerde. Omuzlar geride. Oh, şöyle iç bacaklar iyice bir esnesin. Göğsünü üst bedenini yere doğru bırakma. Onu şöyle yukarıya doğru toparla. Karnını içeriye doğru toparla. Al derin bir nefes. Nefesini ver. Şimdi aldığın nefesle kolları hiç bozma. Sadece sağ el parmak uçların yere gelsin. Sol kolunu gökyüzüne doğru aç. Burada yine zorlanırsan elinin altında bir blok olsun. Güzel bir twist. Ayaklarının dışıyla basmaya devam et. Verdiğim bir sonraki nefesten sonra kollarının yerini değiştir. Sol el parmak uçların yerde, sağ kolunla gökyüzüne açıl. Oh, şöyle sırt kaslarında da bunu hisset.
Ve verdiğin son nefesten sonra tekrar öne gel. Dizlerini yumuşat. Tamamen bükmek değil ama yumuşak olsun. Göğsünle kalçana doğru, geriye doğru gel. Başının tepesini yere bırak. Burada ihtiyaç duyarsan biraz daha ayaklarının arasını genişletebilirsin. Veya genişletmeyebilirsin. Tamamen vücudun nasıl bir reaksiyon veriyorsa onu gözlemle, ona göre kendini yerleştir. Başının tepesi yerde. Biraz daha başüstü, baş aşağı duruyoruz. Oh, şöyle omuzlar geride, göğsünle içeriye doğru kapandığını hayal et. Ve aldığın bir sonraki nefesle yarı yola açıl. Omuzlar geride, omurga uzun, yere paralel. Ve sol ayağını dışarıya çevir. Şimdi sağ ayak parmaklarında sol ayağına doğru dönsün. Arka topuk yukarıda, öndeki diz bükülü. Matımızın gerisine döndük. Aynı hareket serisini burada da yapacağız. El parmak uçlarındasın, al nefes. Verdiğin nefesle piramit pozu için geldin geriye. Bacak uzun. Al nefes, öndesin, diz bükülü. Ver nefes, sol bacak uzun. Tekrar al nefes önde. Ver nefes, gel geriye. Şimdi burada kal. Bunun için ayakların arasını belki yeniden konumlandırabilirsin. Mesafeyi sen belirle. Omuzları rahatlat, göğsünle üst bacağına yaklaş. Blok kullanabilirsin. Dizin hafifçe bükülü olabilir. Aynı bu tarafta da öbür tarafta yaptığımız gibi kalçaları hizaladığını hayal et. Sol kalça geriye, sağ kalçayı öne alabilirsin. Dışarıdan belli olmasa da içeriden hissettirir kendini. Ve aldığın bir sonraki nefesle hadi belki sol ayak parmaklarını kendine çekmeyi dene. Esne geçebilirsin. Verdiğin nefesle dizini yere yerleştir. Ve bir kez daha sağ ayağını yere yerleştir. Sol ayağını da içeriye al. Tekrar geniş bacaklı poz için ortada buluşalım. Yarım yıldız pozu için açtın kollarını bir kez daha iki yana doğru. Bakışın yerde, omurgan uzun. Al nefes ve verdiğin nefesle elleri leğen kemiğine getirirken yavaş yavaş kaldır kendini, dikleş ve dikleştikten sonra ayakların şöyle V şeklini alsın. Sanki geniş üçgen pozuna gelir gibi sağ ayak bileğine doğru uza. Sol kolun yukarıda. Al nefes ve verdiğin nefesle tam tersi hadi kendini yükselt ve sol elinle sol ayak bileğine uza. Sağ kolun yukarıda. Ve bir nefes döngüsüyle beraber eşleyerek pozu, hareketleri, hareketine devam et.
Eğer kalçan çok gerideyse kuyruk sokumunu öne al. Tamamen yere kapanmak durumunda değilsin. Daha yukarıda kal. Şöyle yan bedenin iyice esnesin. Ayaklar sabit, dizlerini kilitlemediğine emin ol. Ve bir sonraki kez sağ tarafa gelmek için sağ ayak parmaklarını matının kısa kenarına doğru döndür ve gerçekten üçgen pozuna gel. Elin sağ ayak bileğinde olabilir veya el parmak uçların yerde ya da yukarıda olabilir, biraz daha kor gücü kullanmak için. Sol omzunu aç geriye, öndeki dizini kitlemeden, bakışın boynunun rahat hissettiği bir noktada. Al nefes, açıl. Verdiğin nefesle beraber yavaş yavaş it kendini yukarıya. Hadi sol ayak parmaklarını dışarıya çevir. Şimdi sağ parmaklar hafifçe içeri dönebilir. Buradan sol tarafa doğru geniş üçgen pozuna gel. Aç göğsünü. Nefesini tutmadan. Tekrar derin bir nefes al. Verdiğin nefesle it kendini yukarıya doğru. Eller leğen kemiğinde, kuyruk sokumunu öne toparla. Ve bir kez daha kendini öne doğru bırak. Baş aşağı yere bırak. Bırak ellerin de sarksın veya belki dirseklerinin üstüne gelebilirsin. 3 nefes burada kal. Ayaklarının dışıyla bas yere. İç bacaklardaki esnekliği, esneme hareketini fark et. Kendine çok yüklenmeden. Ve 3 nefesin sonunda el parmak uçlarına yükselerek yarı yola açıl. Ve minik minik ayaklarını birbirine doğru yürütmeye başla. Ta ki ayak baş parmakları önde buluşsun. Dizlerini bük. Topukları kaldır. Ellerinden destek al. Yine burada blok kullanabilirsin. Ellerinin altında minik bir denge pozumuz var. Şimdi ellerini dizlerin arasından getir ve dizlerini sağa sola aç. Topuklar hala havada. Eğer dengede durmakta çok zorlanıyorsan birazcık ağırlığı sağ ve sola vererek sağ ve sol dizini yavaş yavaş teker teker yere yaklaştırarak burada birazcık hem kalça esnekliği için çalışabilirsin hem dengeni toparlamaya çalışabilirsin. Veya baktın dengede rahat durabiliyorsun. Omurganı dikleştirmeye çalış, elleri yerden kurtar. Belki ellerin kalbinde birleşebilir. Şöyle eller kalpteyse omuzları geriye al, göğüs açılsın. Veya herhangi bir mudrayla ellerin dizlerinin üstünde de olabilir. Hadi birazcık burada kal, bakışını tek bir noktaya sabitle, driştini belirle. Gözlerini kapamayı da deneyebilirsin ama uyarayım, birazcık Challenging, yani meydan okuma gibi olur. Tatlı bir anlamda bunu söyledim çünkü birazcık zor. <laughs> Meydan okuma diye çevirince tam olmadı ama hani challenge deriz ya. Daha güzel bir Türkçe bulunabilir mi karşılık acaba? Challenge'a meydan okuma dışında kendini deneme. Hadi biz kendini deneme diyelim. Kendini denemek istersen gözlerini kapatabilirsin ama düşersen tekrar gel poza. Ve son bir döngü. Al nefes burnundan. Ver nefes. Oh, ayak bilekleri de bir güzel esnedi. Elleri yere yerleştir. Dizlerin arasını kapa. Ve kalçanı yere oturt. İşte bu. Uzat bacaklarını öne. Salla birazcık şöyle sağa sola. Veya minik minik vurabilirsin bacaklarınla yere. Ve hazır olduğun zaman şöyle oturma kemiklerinin üstüne gel, omurganı dikleştir. Bacakların matının genişliğinde açık olsun. Ayak parmaklarını kendine çek. Burada dizlerini bükülü tutmak da bir seçenek olabilir. Eğer bacaklar uzun, çok dik duramıyorsan dizlerini bük ve göğsünü yükselterek öne taşıyarak omurganı dikleştir. Ve ayak parmaklarını çek kendine. Ellerin ortada, ellerinle adım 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 gelebildiğin yere kadar yürü. Omuzlarını önden geriye al. Al nefes ve verdiğin nefesle başını öne düşür. Yine bunun aynısını bacaklar uzun da yapabilirsin. Hatta eller yetişiyorsa belki içeriden ayak tabanlarını tutarak birazcık burada kalabilirsin. Nefesini düzenle. Nefes ritmi sakinleşsin. Aldığın bir sonraki nefesle yavaş yavaş omurganı dikleştirmeye başla. Ellerini getir kalçanın gerisinde yere, el parmak uçların karşıya baksın. Ve omuzlarını geriye alırken şöyle göğsünü çıkar. Hatta sanki ters bir plank pozuna gelmek için kalçanı da yükseltebilirsin. Ayak parmakların yere doğru ağırlaşsın. Kalçayı yukarıda tut, onu düşürme. Hadi 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça kalçanı yere bırak. Şöyle dizlerini bük, ayak tabanlarını yerleştir. Ellerini de getir dizlerinin etrafına, başını öne düşür. Veya rahat bir bağdaşta da dinlenebilirsin. Çok içinden geldiyse çocuk pozuna da gelebilirsin. Pratiğimiz bitti. Ama beraber kapanış yapacağız.
O yüzden şöyle bir yine sakinleşelim istiyorum. Vücut güzel bir enerji aldı. Ben öyle hissediyorum en azından. Umarım sen de öyle hissediyorsundur. Ve yeterli geldi, hadi artık kapatalım diyorsan şöyle karşılıklı birbirimize dönelim. İstersen güzel bir şavasana yapabilirsin tabii ki. Şavasana'ya asla hayır demeyiz ama ben bugünlük burada sonlandıracağım pratiği. Ve yorumlarını da çok merak ediyorum. Şöyle içimden geldi, havalar çok güzel gidiyor. Negatif taraflarını bırakıyoruz. Çok çabuk ısındı vesaire gibi. Onlara bugün burada girmiyoruz ama ne yapalım? Güzel hava tadını birazcık çıkarmaya bakalım. Sosyal sorumluluk taraflarını da ayrı olarak tabii ki değerlendirelim, konuşalım. Yapılabilecek bir şeyler varsa elimizden gelenleri de yapmaya devam edelim diyorum ve bay baylaşmadan önce yine küçük hatırlatmalar yapıyorum. Beğendiysen videoyu beğenmeyi, başkalarıyla paylaşmayı, yorum bırakmayı, kanala abone olmayı unutma. Pijama Yoga senin desteğinle büyüsün. Seninle beraber olmaktan çünkü çok mutlu. Mutluyum, mutluyuz. Kapanış için son bir esneme yapalım. Hadi al nefes. Kollar yukarıda, iki yandan aç. Gökyüzüne doğru uzan. Verdiğin nefesle kaktüs kollara gel, dirsekleri bük. Kürek kemiklerin yaklaşsın birbirine ve oradan avuçlarını birleştir. Baş parmakların kalp bölgene gelirken başını da yavaşça öne doğru düşür. Namaste.